Ceylins T V'ye hoş geldiniz. Ünlü Anneler Günü özel testi. Bakalım kaç soruya doğru cevap vereceksin? Toplam otuz üç soru ve her soru bir puan. Videoya başlamadan önce Ceylins T V'ye abone olduğunuz ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hazırsan başlıyoruz. Anne Dündar ilk ne zaman anne oldu? Anne Dündar ikinci kez ne zaman anne oldu? Öykü'nün annesinin ismi nedir? Gamze Karta kaç yaşında anne oldu? Atlas'ın annesinin ismi nedir? Cevaplarını tek tek yorumlara yazabilirsin. Ceren Yaldız kaç yaşında anne oldu? Lina'nın annesinin ismi nedir? Rukiye Çetinkaya kaç yaşında anne oldu? Pahalı hediye almak veya ona sarılıp öpmek. Anneler Günü'nde hangisini seçersin? Beğeni ve yorumlarını bekliyorum. Anneler Günü özel testi devam ediyor. Enes Batur'un annesinin adı nedir? Enes Batur'un annesi Arzu Batur ilk ne zaman anne oldu? Yaren Alaca'nın annesinin ismi nedir? Ceren Yaldız'ın annesinin adı nedir?
Melis Fis'in annesinin ismi nedir? Ecrin Su Çoban'ın annesinin ismi nedir? Ece Ronay kaç yaşında anne oldu? Devam ediyoruz. Evde eğlenmek veya dışarıda eğlenmek. Anneler gününde hangisini seçersin? Ece Ronay'ın oğlunun adı nedir? Kaç doğru cevabım var? Dilan Polat kaç yaşında anne oldu? Dilan Polat'ın çocuklarının ismi nedir? Cezene Burak'ın annesinin adı nedir? Fırat Albayram'ın annesinin ismi nedir? Beğeni ve yorumlarını bekliyorum. Seda Bakan'ın kızının adı nedir? Müge Boz'un kızının adı nedir? Meryem Uzerli'nin kızının adı nedir? yirmi dört saat oyun oynamak veya yirmi dört saat sohbet etmek. Anneler gününde hangisini seçersin? Buse Terim'in kaç kızı vardır? Demet Akalın'ın kızının adı nedir? Türkan Şoray'ın kızının adı nedir?
Bergüzar Korel'in annesinin adı nedir? Hülya Avşar'ın kızının adı nedir? Pınar Altuğ'un kızının adı nedir? Sibel Can'ın kızının adı nedir? Demet Şener'in kızının adı nedir? Zuhal Topal'ın kızının adı nedir? Şeyma Subaşı'nın kızının adı nedir? Pınar Bilir'in annesi veya Ahmet Can'ın annesi. Hangi fenomenin annesi daha tatlı? Cevaplarını yorumlarda bana yaz. Daha fazla test için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.